Evet, dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El-Lefiful Makrunu konusuna geldik. Lefiful Makrun, aynül fiil ve lamul fiilinde illet harfi olan fiillere lefifül makrun diyoruz. Özelliklerinden bahsedeceğiz. Lefifül makrun fiiller ikinci babtan geliyorlar ve dördüncü bablardan gelirler. İkinci bab feale yef'ilu, dördüncü bab feile yef'alu bablarıdır. Lefifül makrun da bu iki babtan geliyor. Lefifül makrunun tablo halinde mazi malumu, mazi mechulu, muzari malumu, muzari mechulu, emri hadır, ismi faal ve ismi fuleni göstereceğiz. Hem ikinci babtan hem de dördüncü babtan bunu göstereceğiz inşallah. İkinci babtan lefifül makruna örnek tava fiilidir. Tava dürdü anlamına geliyor. Müteaddi bir fiildir. Tava madi malum, tuviye madi meçhul, yatvi muzari malum, yutva muzari meçhul, itvi emri hadır, tavin ismi faildir, matviyun ismi mef'uldür. Dördüncü babtan lefifül makruna örnek ise hayye fiilidir. Hayye yaşadığı anlamına geldiği için lazimi bir fiildir. O yüzden mazi meçhulu, muzari meçhulu ve ism mef'ulünü zikretmeyeceğiz inşallah. Hayye mazi malumdur. O Yahya muzari malumdur. İhye emri hadır. Hayin ismi faildir. Bu şekilde geliyor. Lefifül makrun ile ilgili notlar vermiş. Güzel notlardır. Lefif-i makrunların son iki harfi illetli olduğundan son harfi illet harfi, ondan önceki harf ise sahihmiş gibi çekimi yapılır. Yani hani son harf illet harfi, ondan önceki hani illet harfi değil de sahih harfmiş gibi çekimi yapılır. Bu yüzden nakıs fiile benzerler. O yüzden lefifül makrunlar çekim olarak nakıs fiil gibi çekilir. Çekim özellikleri için bakınız sayfa 338 demiş. Burada sayfa numarasını yanlış vermiş. Düzeltiyoruz. Sayfa 312. Çekim özellikleri 312'de anlatılıyor. 338'de değil.
İkinci notumuz hayye fiilin muzari malum ve meçhulleri Yahya ve Yuhya şekillerine de gelir. Ama tabi meçhulünü söylemiyoruz. Çünkü niye? Çünkü lazimi bir fiil olduğu için muzarisi Yahya olarak geliyor. Evet, bunu demesinin amacı şudur. Bakın şöyle tabloda gösterirken Yahya, o elif, sondaki elif dik yazılmış. Hani dördüncü babdan örnek verdiğimizde muzari malum o ya elif dik şeklinde yazılmış. Burada ise elif ya şeklinde yazılmış. Yani dik de yazıldığı gibi böyle elif ya şeklinde yazılabiliyor. Onu demeye çalışıyor. Üçüncü notta ise hayyenin ismi faali kullanılmaz. İsmi faali yerine sıfat-ı müşebbesi gelir. Bakın zaten burada belli oluyor işte bu lazım fiildir. Lazım fiilden ismi faal yerine sıfat-ı müşebbesi kullanılır. O yüzden sıfat-ı müşebbesi hayyun olarak gelir. Fehuve hayyun. Tamam, doğru, burada güzel söyledi. Bu evet, bu doğru bir not. Ezzi kitabında da hayye fiilini çekerken lefifül makrun konusunda çekerken isim faaline gelince fehuve hayyun söylüyor. Fehuve hayyun. O yüzden buradan anlıyoruz ki bu yukarıdaki tabloda isim faal hayin vermiş ya. Hayin. Onu siliyoruz. Orada şöyle yapıyoruz. Hayyun şeklinde orayı düzeltiyoruz. Evet. Hayin, onu siliyoruz. Onu yine fehuve hayyun hayyun şeklinde yazıyoruz. O şekilde orayı düzeltiyoruz. Evet. Bu söylediği üçüncü not doğrudur. Ezgi kitabında bu şey anlatılıyor. Ama tabloda dördüncü babı çekerken hayin olarak göstermişti. Onu düzeltiyoruz. Fehuve burası hayyun olarak düzeltiyoruz. Hayyun. Evet. Bu ikinci babtan gelen hani faala yef'ilu tava yetvi. Bu ikinci babtan gelen lefifül makrun fiillerin bu sefer zamanlara göre çekimlerine geldik. Mastarımız tayyundur. Katlamak, dürmek anlamında. Onu katladı. O yüzden müteaddi bir fiildir. İşte bunun mazi malum <clears throat> çekimini yapacağız. Tava, tavaya, tavav, tavat, tavata, tavayne, tavayte, tavaytuma, tavaytum, tavayti, tavaytuma, tavaytunne, tavaytu, tavayne olarak çekimi yapılıyor. Mazi meçhulün çekimine gelince mazi meçhul çekimi tuviye, tuviye, tuvu, tuviyet, tuviyete, tuvine, tuvite, tuvituma, tuvitum, tuviti, tuvituma, tuvitunne, tuvitu, tuvine şeklinde mazi meçhul da böyle çekiliyor.
Ve muzari malum çekimine geldik. Muzari malum çekimi. Tava yatvi, yatvi, yatviyani, yatvune. Tatvi, tatviyani, yatvine. Tatvi, tatviyani, tatvune. Tatvine, tatviyani, tatvine. Atvi, natvi olarak çekimi yapılıyor. Muzari meçhulün çekimine geçince muzari meçhul çekimi şöyle. Yutva, yutvayani, yutvavne. Tutva, tutvayani, yutvayne. Tutva, tutvayani, tutvavne. Tutvayne, tutvayani, tutvayne. Utva, nutva şeklinde muzari meçhul çekimi yapılıyor. Emri hadır çekimine gelince emri hadır çekimi itvi, itviya, itvu, itvi, itviya, itvine olarak bunun çekimi yapılıyor. İsmi fail ve ismi mef'ulün çekimi için diyor bakınız. İsmi fail sayfa 442 demiş. Halbuki ismi fail çekimi 442'de değil. Bu tavin çekimi 451'dedir. O sayfa numarasını düzeltelim. 451 olarak düzeltiyoruz. İsmi mef'ul'a 450 demiş. Bunu da düzeltiyoruz. 450'de değil 460'ta geçiyor. İsmi mef'ulün çekimi bu matviyun sayfa 460'ta geçiyor. Bunu düzeltiyoruz. Mansup muzarisinin çekimine geldik. Mansup muzarisi şu şekilde çekiliyor. En yatviye, en yatviye, en yatvu, en tatviye, en tatviye, en yatvine, en tatviye, en tatviye, en tatvu, en tatvi, en tatviye, en tatvine, en atviye, en natviye şeklinde mansup muzarisinin çekimi yapılıyor. Meczum muzarisinin çekimine geçince lem yatvi, lem yatviye, lem yatvu, lem tatvi, lem tatviye, lem yatvine, lem tatvi, lem tatviye, lem tatvu, lem tatvi, lem tatviye, lem tatvine, lem atvi, lem natvi şeklinde meczum muzarisinin de çekimi böyle yapılıyor. Ve geldik mezid çekimlerine. Evet, ikinci babtan gelen, yani bu faale yef'ilu babından gelen lefiful makrunların mezitlerinin çekimlerine geldik. Mazi malum, mazi meçhul, muzari malum, muzari meçhul, emri hadır, ismi faal, ismi mef'ul ve mastar çekimlerini göstereceğiz. İlk başta if'al babından çekim yapıyor. Etva mazi malum, utviye mazi meçhul, yutvi muzari malum, yutva muzari meçhul, etvi emri hadır, mutvin ismi fail, mutven ismi mef'ul, itvaun mastardır. Ve geldik tef'il babından çekimine.
Tavva mazi ma'lum, tuvviye mazi meçhul, yutavvi muzari ma'lum, yutavva muzari meçhul, tavvi emri hadır, mutavvin ismi fail, mutavven ismi mef'ul, tatviyetun mastarıdır. Müfaale babından çekimi ise şöyledir. Tava mazi ma'lum, tuviye mazi meçhul, yutavi muzari ma'lum, yutava muzari meçhul, tavi emri hadır, mutavin ismi fail, mutaven. Burada ta'nın yanına elif yazmamış. Burada buraya yanlış yazmış. Bunu düzeltiyoruz. Mutaven şeklinde yazıyoruz. O ta'dan sonra bir elif yazıyoruz oraya. Mutaven ismi mef'ul, mutavatun o da mastardır. Ve geldik infial babından çekimine geldik. İn tava mazi ma'lum, yantavi muzari ma'lum, intavi emri hadır, muntavin ismi fail, intivaun mastardır. İftial babından çekimine geldik. İftial it teva şeklindedir. Ondan sonra faul fiiline ta harfi geldiği için o iftialin t'sini de ta'ya çeviriyoruz. İt tava, sonra idgam ediyoruz. İt tava oluyor. Bu kaideyi öğrenmiştik zaten daha önceden. İttava mazi ma'lum, uttuviye mazi meçhul, yettavi muzari ma'lum, yuttava muzari meçhul, ittavi emri hadır, muttavin ismi fail, muttavan ismi mef'ul, ittivaun mastardır. Tefeül babından çekimine gelince tetavva mazi ma'lum, tutuvviye mazi meçhul, yetetavva muzari ma'lum, yutetavva muzari meçhul, tetavve emri hadır, mütetavvin ismi fail, mütetavven ismi mef'ul, tatavvin bu raf ve cer halinde mastar, tatavviyen nasb halinde mastar. Tefaül babına geldik. Tetave mazi ma'lum, tutuviye mazi meçhul, yetetave muzari ma'lum, yutetave muzari meçhul, tetave emri hadır, mütetavin ismi faildir, mütetaven ismi mef'ul, tetavin bu da raf ve cer halinde mastar, tetaviyen nasb halindeki mastar. İstifal babının çekimine geldik. İstatve mazi ma'lum, ustutviye mazi meçhul, yestatvi muzari ma'lum, yustatve muzari meçhul, istatvi emri hadır, müstatvin ismi fail, mustatven ismi mef'ul, istitvaun bu da mastarıdır.
Evet, not vermiş. Diyor sonu illetli mezit fiillerin ismi failleri o bir de tefaül ve tefaül bablarından gelen mastarlarının nekre hallerinde. Bunların mesela ismi faili mesela mustatvin, mütetavin vesaire hepsi mütetavvin, muttavin, muntavin, mutavin, mutavvin, mutvin, bütün ismi faillerin hepsinde nekre halinde, yani elif lam başında olmadığı zaman ya harfi düşüyor. Bir de tefeül ve tefaül bablarından gelen mastarlar, bu mastarlarda da yine bu ikisinin mastarında da ya düşüyor. Nekre hallerinde düşen ya dört durumda düşmez. O ya normalde düşüyor bu saydığımız durumlarda ama dört durumda o ya düşmez. Mesela et-tatavvi ya düşmemiş elif lamlı o zaman. El-mutvi o ya düşmemiş elif lamlı olduğu için. Bu konu hakkında demiş bakınız sayfa 299. Hayır, sayfa 299'da geçmiyor. Bu konu sayfa 306'da geçiyor. Onu düzeltiyoruz. Sayfa 306'da geçiyor. Hani dört durumda o ya düşmez. Anlatmıştık. Birinci durum eğer başlarında harfi tarif bulunsa. İkinci durum mudaf olduklarında. Üçüncü durum nasb hallerinde. Dördüncü durumda sonlarına birleşik ta geldiği zaman ta-i merbuta diyoruz buna. Bu dört durumu anlatmıştık önceki derslerimizde. Bu dört durumda işte o sondaki ya harfi düşmez. Buraya kadar anlattığımız bu ikinci baptan olan lefifül makrun fiilin çekimiydi. Ama dördüncü baptan gelen, dördüncü bab faile yef'alu. Dördüncü baptan gelen lefif-i makrunların zamanlara göre çekimlerine geldik. Mastarımız hayatundur. Yaşamak anlamına geliyor. Yaşamak lazımi bir fiildir. O yüzden meçhuller ve ismi ful gelmez. Mazi malumun çekimi şöyledir. Hayye, hayye, hayyu. Hayyet, hayyete, hayyine. Hayyite, hayyituma, hayyitum. Hayyiti, hayyituma, hayyitun, hayyitunne. Hayyitu, hayyine şeklinde çekimi yapılıyor. Mazi meçhulünü atlıyoruz. Çünkü mazi meçhul lazım fiillerde gelmez. Ve geldik muzari malumunun çekimine. Muzari malum. Muzari malumu da yahya, yahyayani, yahyavne. Tahya, tahyayani, yahyayne. Tahya, tahyayani, tahyavne. Tahyayne, tahyayani, tahyayne. Ahya, nahya şeklinde çekimi yapılıyor. Muzari malum.
Muzari meçhul ise atlıyoruz. Çünkü lazimi fiillerde muzari meçhulü gelmez. Meçhulü gelmediğini ifade etmiştik zaten. Emri hadırın çekime gelince ihye, ihyeye, ihyev, ihyey, ihyeye, ihyeyne şeklinde emri hadırı çekimini yapılır. İsmu fail kullanılmaz diyor. Çünkü sıfat-ı müşebbeh şeklinde gelir. Hayyun gelir. Onu da zaten belirttik ilk başta. Hatta tabloda hain diye zikretmiştik. Hain. Onu düzeltmiştik. Hayyun olarak. İsm mef'ul diyor mahiyyun gelir. Mahiyyetun gelir. Bunu da siliyoruz. Çünkü lazimi fiil olduğu için lazimi fiillerde ism mef'ul gelmez. İsm mef'ulu zikredilmez. Not vermiş. O kullanılmazla ilgili. İsm faal kullanılmaz. Onunla ilgili not. Diyor hayyenin ism faali yerine sıfat-ı müşebbesi olan hayyun kullanılır. Çünkü lazimi fiillerde o şekilde. Lazimi fiillerde ism faali yerine sıfat-ı müşebbesi kullanılır. Ve geldik mensup muzarisinin çekimine. En yahya, en yahyaya, en yahyev, en tahya, en tahyaya, en yahyeyne, en tahya, en tahyaya, en tahyev, en tahyey, en tahyaya, en tahyeyne, en ahya, en nahya şeklinde mensup muzarisinin çekimi yapılıyor. Meczum muzarisinin çekimi ise şöyledir. Lem yahye, lem yahyaya, lem yahyev, lem tahye, lem tahyaya, lem yahyeyne, lem tahye, lem tahyaya, lem tahyev, lem tahyey, lem tahyaya, lem tahyeyne, lem ahye, lem nahye şeklinde bunun meczum muzarisinin çekimi o şekilde yapılıyor. Şimdi ise mezitlerinin çekimine geldik. Hayyefi'nin mezitlerinin kullanılan bablarının çekimleri. İşte mazi malum, mazi meçhul, muzari malum, muzari meçhul, emri hadır, ismi faal, ismi mef'ul ve mastarının çekimini bu sefer göstereceğiz. İf'al babından ehya gelir, mazi malum. Uhyiye mazi meçhul, yuhyi muzari malum, yuhya muzari meçhul, ehyi emri hadır, muhyin ismi fail, muhyen ismi mef'ul, ihya'un ise mastardır. Tef'il babından çekim ise şöyledir. <clears throat> Hayya mazi malum, huyyiye mazi meçhul, yuhayyi muzari malum, yuhayya muzari meçhul, hayyi emri hadır, muhayyin ismi fail, muhayyen ismi mef'ul, tahiyyetun mastardır.
Müfaale babından çekimi ise haya mazi malum, huyiye mazi meçhul, yuhayi muzari malum, yuhaya muzari meçhul, hayi emri hadır, muhayin ismi fail, muhayen ismi mef'ul, muhayatun mastardır. Tefeül babından çekimi ise şöyledir. Tehayya mazi malum, tuhuyyiye mazi meçhul, yetehayya muzari malum, yutehayya muzari meçhul, tehayye emri hadır, mütehayyin ismi fail, mütehayyen ismi mef'ul, tehayyin bu mastardır. Nekre hali tehayyin raf ve cer halinde bu şekilde gelir. Tehayyiyen bu da mastardır. Nasb halinde böyle gelir. Evet. Ve geldik tefaül babından çekimine. Tehaya mazi malum, tuhuyiye mazi meçhul, yetehaya muzari malum, yutehaya muzari meçhul, tehaye emri hadır, mütehayin ismi fail, mütehayen ismi mef'ul, tehayin mastardır. Raf ve cer halinde bu şekilde gelir. Tehayiyen bu da nasb halinde mastarı tehayiyen olarak gelir. İstifal babından çekimine gelince istahya mazi malum, ustuhyiye mazi meçhul, yestahyi muzari malum, yustahya muzari meçhul, istahyi emri hadır, müstahyin ismi fail, müstahyen ismi mef'ul, istihyaun mastarıdır. Bu konuyla ilgili not vermiş. Birinci notumuz sonu illetli fiillerin ismi failleriyle ismi failleri ya düşüyor. Mesela ismi failleri if'al babından muhyin, tef'il babından muhayyin, mufaale babından muhayin, tefe'ül babından mütehayyin, tefaül babından mütehayin, istifal babından müstahyin geliyor. Hepsine de sondaki ya düşmüş nekre halinde. Bunların istifalleri bir de tefeül ve tefaül bu ikisi mastarları. Bablarından gelen mastarlarının nekre hallerinde. Nekre yani eliflamsız oldukları durumda düşen yağları normal o yağ düşüyor. Mesela tefeül babı tahayyin geliyor. Tefaül babı tahayin geliyor. O yağ normalde düşüyor ama bu yağ dört durumda düşmez. Dört durumda düşmez. Bakınız sayfa 200-201 demiş. Hayır, sayfa numarası burada doğru vermemiş. Bunu düzeltiyoruz. Sayfa numarası 306 olarak düzeltiyoruz. Sayfa 306'da geçiyor bu konu.
Evet, ikinci notumuz ise istihyaun fiilinin ikinci yası hazfedilip hani istahya o ikinci yası hazfedilir. İstiha olarak da gelebilir yani ya. Bunu İzze de anlatıyor. İkinci, yani fiilin ikinci yası hazfedilip i'lal birinci ya üzerine de yapılabilir. Buna göre o zaman mazi malumu mechulu, muzari malumu mechulu, ismi faali, ismi mef'ulu şu şekilde de gelebilirler yani. Evet, bunu İzze de anlatıyor. İstiha mazi malum, ustuhiye mazi meçhul, yestahi muzari malum, yustaha muzari meçhul, istahi emri hadır, mustahin ismi fail, mustahan ismi mef'ul, istihyaun bu da mastarıdır. Evet. Geldik. Yukarıdakilerinin aynı şekilde bulunan bazı özellikli fiiller. Bu da farklı bir konu. Bu dersimiz de buraya kadar olsun.